Bağır çağır bir tane şarkı dinleteceğiz. Ondan sonra da sana şu şarkıyı söyler misin diyeceğiz. Karşında da sana sözlerini akıtacağız. Sen kulağında o tuhaf şarkı bağırırken mümkünse bu şarkıyı söyleyemeyeceksin.
Hadi bakalım.
Şimdi bunu tak kulağına.
Takayım mı? Hazır mısın?
Evet. Ben zaten inanılmaz.
Hazır mısın?
Ben sana böyle yaptığımda böyle yaptım ama hareket bu.
Şöyle mi? <laughs> Tamam.
Başka bir şey yaparsam asla bir şey yap.
Çok önemli. Asla girmeyeceğim.
Şarkıya başlayabilirsin.
Ay sesimi ısıtsaydım keşke.
Bağırtacağım.
<laughs>
Keşke ya. Puh. Neyse. İlk şarkımız Aleyna Tilki Yalnız Çiçek. Çalıyor.
O derin uçurumlarda açan. <laughs> Diki bu ne ya gelen? Dikeni zehirli yalnız çiçek. Suç olur muydu seni bir kez koklayıp öpmek?
Abi. <laughs> Raya oturdu. <laughs> Tamam.
Ölmek mi öpmek?
Alkışlayalım kendisini.
Böyle yapmam gerekiyor değil mi? Bu mu?
Aynen.
Başka bir şey çalarken benim onu söylemem gerekiyor.
Evet.
İğrenç bir şey.
Evet.
Evet.
Biz de öyle düşünmüştük ama hiç tam.
Uf. Başka gelecek mi? Çok heyecanlandım.
Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz Serenay'ı sahneye çıkartıp çıkartıp isyan söyletirler.
Eyvah. Teşekkür ederim.
Biz de burada söyletmeye karar verdik çünkü yetmedi mi? Buyurun.
Benim bu derdim ne yan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
Kesinlikle yanlış insanla oynuyoruz.
Kırılmış her yanım, kaybolur zaman.
Kesersem terbiyesiz evladıyım. Hadi bakalım.
Saç. Neler diyorsunuz?
Hadi.
Ne oluyor? Oluyor mu? Devam edeyim.
Sen devam et.
Gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkın.
Şaka ya.
İçim yanar, içim kanar da isyan geri bir. Bu şarkıyı biliyordum ondan. <laughs> Bu şarkı antrenmanlıyım o yüzden.
Antrenmanlı mı antrenmanlı arkadaşım. Beklemiyorduk. Bilmediğin şarkı sözü var mı? Onu...
<laughs> Hay Allah. O kadar da zor bir soru ki. Aşk olsun ya.
Yok yok, şaka yapıyorum kuzum.
Arkadaşız ya bu kadar zaman.
Zaten olmayacağına çok eminim. Ben göt oluyorum sürekli. Hani yine göt olayım da gülelim bari. Derdim o ya. Aleyna Tilki yaptı. Halil Sezai yaptı. Ah tamam, haydi bakalım. Al önüne de kağıdı koyacağım. Söyleyeceğim ben size ne olduğunu.
Hangisi ya? Eyvah.
Yıldız Tilbe Delikanlı.
Hareketini bekliyorum.
Açılır sonsuz kere yoluna güllerim. Küfür ediyor yalnız. Koparıp atsan da solmaz gönlüm nafile. Yokluğun soğuk tenini, neler söyleniyor bu kafanın içinde. Devam ediyor muyum?
Lütfen. Lütfen.
Üşüdüm yorgan misali serin üstüme geceler boyu. Sevişmelerimiz bitmesin, gölgesi düşsün saçlarına aşk ateşinin. Sakınıp <laughs> yeter be! Çıkartın. Başka oyun bulursunuz önümüzdeki hafta.
Ver hayatım. Ya kesin bulmamız lazım zaten. Ben böyle bir rezillik görmedim. Allah kahretsin. Bir şey söyleyeceğim. Bu kız mı yapabiliyor? Yani bir saniye deneyeceğim.
Ama bir yandan da
Açılır sonsuz kere yoluna Oo.
neler <laughs>
Oo. Oo, 5-6 tane organ geçti bu şarkıda.
Ya şöyle bir şeyden dolayı olabilir. Sette de mesela bir çekim esnasındayken etrafında bir sürü insan, çoğu zaman bir sürü ses olmasına rağmen tek bir şeye konsantre olman gerektiği için herhalde oradan bir bu yönümü geliştirmiş olabilirim diye düşünüyorum.
Evet, demek ki bu oyunu oyuncularla ve müzisyenlerle oynayamıyoruz. Demek ki annemi getirdiğimde yapacağız. Peki bu sosyal medya ile senin ilişkin nasıl? Çok çok mesafeli buluyorum ben senin ilişkini.
Evet, biraz biraz mesafemi korumaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yoksa çok takıldığım zaman dediğim gibi çok aklımı kurcalıyorlar, üzüyorlar beni. Çok etkilenmeyi, hayatımı oraya göre yönlendirmeyi çok sevmiyorum o yüzden.
Ben de öyle düşünüyorum. Senin öyle yaptığını düşünüyorum.